Vur. Gol. Aferin. Bir daha.
Hadi bana da at. Babaya mı attın?
Gol.
Hoppa. Hadi babaya at. Sen böyle gel. Mert Ali sen böyle gel. Oley. Hadi geç oraya. Hadi bak buraya, buraya top.
Top burada.
Gel el sallayalım buraya. Mert Ali el sallayalım. Kameraya el sallayalım. Gel, görünmüyorsun, gel. Yanıma gel. Buraya gel. Buraya, buraya bak. Burada, burada. Buradan görebilirsin. Gel. Tamam. Bay bay. Düşersin. Hadi gel. Top oynamaya devam.
Gel top oynuyoruz. Gel. Top gidiyor.
Topu yakala, topu. Herkese merhabalar. Yeni bir videodan. Mert Ali'yi dışarıya çıkardık. Top oynatıyoruz. Apartmandan giren, apartmandan çıkan herkesi rehin alıyor benim oğlum. Hepsiyle de top oynuyor. Şşt, yakışıklı. Heh, tamam çık bakalım. Görsünler benim oğlum nasıl çıkıyor babası. Topu kaçmıştı. Sinan araba altlarından top aldı. Üstü başı çok kötü, paçası.
Şeyden sonra
Arabanın altına girdi çünkü. Evet onlar iyi anneciğim, hayır. Evet ellemeyelim.
20 sene sonra araba altından top aldı.
Hadi gel. Aşkım kameranın önünde duruyorsun. Hadi gel in bakalım.
Buradan mı ineceğim, buradan mı ineceğim? Buradan mı?
Evet. Bravo sana. Bazen aklına top geliyor, onu oynuyor. Bazen merdiven inip çıkmak geliyor.
Kedi maması onlar baba.
O anda canı ne isterse onu yapıyoruz.
Basma. Basma baba.
Günah anneciğim, basma. Kedilerin maması o, tamam mı? Ay ay ne oldu? Ay elleme, hayır hayır.
Tamam.
Ondan sonra da bir markete gideceğiz. <coughs> Bu arada ben aşırı derecede hasta oldum. Dün gece serum taktım. Damarım da bulunmadı. İki kolumdan da denendi. Sebebi de az su içmemden kaynaklı. Damarlarım incelmiş. O yüzden bol su içmeye çalışacağım. Ama ben bardaktan su içmekten nefret ediyorum. Böyle içim, yani zaten su içmekten normalde de nefret ediyorum da içim böyle yandığı için büyük şişede içebildiğim kadar içiyorum. Canım çok su istediğinde. Herhalde galiba sanırsam Stanley'in pipetli büyük böyle 3 litrelik mi ne 5 litrelik mi emin değilim. Onun termosundan alacağım ki hem böyle bahçeye falan indiğimizde elimde onun böyle kulbu var. Tutup pipetiyle içerim. Bu gece 3 gecedir Mertel'den ayrı yatıyorum. Öksürük krizi tutuyor ve bulaşıcı bir, yani bulaşıcı derken neydi? Ne vardı? Salgın varmış.
Oraya git.
Büyüklerde özellikle. Çok affedersiniz ishale çeviriyormuş. O yüzden Mertel'den uzak durmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Ben vuracağım topu.
Sinan'la ikisi yatıyorlar.
Ben vuracağım.
Ben salonda yatıyorum. Mertel'in odasında da yatabilirim ama maalesef ki hani arada oraya da giriyor, bulaşmasın diye öyle bir şey yapıyorum. Yakışıklı. Benim oğlum çok yakışıklı. Bana böyle yapar mısın Mert'eli? Hadi okey yap bana. Tamam, gideceğiz şimdi. Bu arada mastis tozu, bak gösterelim elini. Mastis tozundan elinde bir tane çıktı. Geçirmeye çalışıyoruz. Neyse biz şimdi markete doğru yol alacağız. Oralarda da market alışverişinde görüşürüz. Hadi beraber zıplayarak gelin. Tut elinden. Hadi zıplayalım de.
Hadi gel. Zıplayarak dönelim.
Hadi zıplayın, zıpla.
Hadi. Böyle. Gel. Gel. Hadi. Yubu yup yubu yup. Yup yubu yubu yup yubu yup yubu yup yup yubu yubu yup yubu. Ne var orada? Uçak.
Uy ey mi? Uçağı mı gördün? Aa geliyor geliyor. Yakala yakala. Burada burada.
Burada oğlum. Orada değil, burada.
Nerede bakayım?
Nerede, anneye göster.
Bak bana burada.
Herkese yeni bir videodan merhabalar. Yeni video değil aslında. Bunun başı da vardı. Yeni bir günden diyelim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim çok şükür. Annemdeydim. Birkaç gün annemde kaldım. Çünkü Merteli bir ateşlendi. Doktora falan götürdük. Enfeksiyon vardı. Birkaç gün annemde kaldım. Oradan da bugün eve döndüm. Ben yokken eve bir sürü kargo gelmiş. Hemen onları göstereyim size. Biz Fisher Price'ın şu tuvaletini almak zorunda kaldık. Şu an buna ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Şurada bir yazı tahtamız var. Hemen göstereyim. Ben bunu çok uygun fiyata aldım. 400 lira gibi fiyatı vardı. İçinden bu <laughs> magnetli yapışkanlar çıkıyor. İçinden şöyle şu şekilde yazı yazabileceğiniz kalemi, iki tane kalem, şöyle iki adet kalem, tebeşirler, silgisi çıkıyor. Şu şekilde silgi var. Böyle silebiliyorsunuz. Mert Ali şu an bunları yapıştırıyor. Bu arada arkası da tebeşirle yazmalık. Şu şekilde. Oraya değil anneciğim o. Bak buraya gel. Gel, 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 gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Buraya yazıyorsun. Evet. Yaz bakalım. Mert Ali bunu çok sevdi. Bak böyle. Onunla değil. Onu bu tarafta kullanıyoruz. Bununla yazıyoruz buraya bak. Ay onunla değil. Onunla değil. Onunla bu taraftan gel. Gel buraya. Buraya. Onunla buraya. Heh, evet. O buraya. Bu şekilde. Biz daha önce bir lazımlık tarzı bir şey almıştık. Bir de bunu almak istedik. Çünkü Mert Ali hala da ondan korkuyor. Ama bunu çok sevdi. Bunu da şöyle buraya bastığınız zaman müzikli falan işte şu kısmı böyle buraya tuvalet kağıdı asabiliyorsunuz. Şurada sıçratmaz özelliği var. Bunu kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde çıkıp normal lavaboda kullanabiliyorsunuz.
Bunu buradan çıkarabiliyorsunuz tabi.
Babacığım onu bırakır mısın bana?
Bunu da çocuğunuz oturduğunda ses çıkıyor. Şu an bizimkinin pili az. Pilli. Burada ne varmış? Heh, o sana yardım ediyor babası. O anneannesiyle yardım ediyordu. Bu da A101'den aldık. Ayarlanabilir laptop sehpası diye geçiyor. Bayağı geç geldi. Bu şekilde Sinan bunu kuruyor. Zaten bu annemdekinden göstermiştim diye hatırlıyorum. Ya da göstermedim, emin değilim. Bir önceki videoda gösterdiysem.
Dur, bu burada değil babacığım. Diğer tarafa koyacağız bunu.
Merhaba de bakayım. Şu an Merteli çok şey. Ay, şu bisikletimizin dışarıda kullanabileceğimiz olan bisikletten de aldık. O daha gelmedi. Gelsin. Hemen onu da göstereceğim. <laughs> Merteli'nin tam şeyi, eşofmanı. Çünkü şu tuvalete oturdu. Daha demin bezini açtım. Artık yavaş yavaş Merteli'yi hazırlıyorum. Birkaç ışık aldığım için. Öyle yani. Bunu söylediğim için Sinan şu an bana ters bakıyor. <laughs> Söyleme taraftarı değil çünkü. Göz var diyor ki bizim oğlumuza çabuk göz değiyor. Ne tarafı göstereceğimi şaşırdım.
Yanlış yere çaktım.
Ha? Evet. O senin problemin aşkım. Bak kağıda. <laughs>
Evet, o orası <laughs> diyen sen değil.
O taraf var. Tam oraya takılıyor yani, oralardan birine.
Biraz önce tam orası dedi.
Tam orası demedim bir kere, kayıtlar var.
Suçu hemen nasıl üstüme yıktı gördünüz mü? İşte erkek milleti yapamayınca hemen hanımların üstüne atıyorlar. Sen karıştın. Mert Ali şu anda tahtasıyla oynuyor. Beğendin mi anneciğim? Güzel mi? Oraya değil. Oraya değil. Oraya değil. Oraya değil. Bak gel buraya. Gel bak bunları böyle yukarı çekelim. Hı. Gördün mü? Buraya yazacaksın. E yaptı benim oğlum. Buraya yazmadın değil mi? Hayır, oraya yazmıyoruz. O kalem oranın değil. Hadi yaz oraya. M yaptı. Bir yap. Bundan yap. Bak bunun aynısından buraya yap bakalım. Buraya. E. O. Bak gel bak ben sana yapayım. Gel. Bak bir. Gördün mü? Sen de yap aynısını. Buraya. Evet. 2 yapalım. Silebilirsin istersen. Silgini al. Bak. Silgiyle silelim. Ay. Normalde bununla siliniyor da. Kalemin arkasındakiyle. Ama biz büyüğüyle siliyoruz. Evet oğlum. Hem yaz hem sil. Hadi bakalım. Yani böyle bir şey isteyen olursa linkini atarım. Dediğim gibi çok uygun fiyata aldım ve içinde dediğim gibi 4 tane tebeşir, 2 tane kalem. Ondan sonra işte bu sayılar, harfler falan var. Birkaç tane hayvan var. 400 lira gibi bir fiyatı vardı. Çok da güzel. Biz çok beğendik. Mert Ali için de güzel oldu. Böyle yani.
Herkese merhaba. Biz kapının önüne top oynamaya iniyoruz değil mi anneciğim? Ne oynayacağız? Evet, bağ oynayacağız.
Yeah.
Yeah, herkese tekrardan merhabalar. Biz dedik şöyle Mert Ali bir hava alsın, aşağı indirelim. Bugün ona böyle şort giydirdim ama inşallah hava güzeldir. Havanın durumunu da bilmiyorum. Eğer şeyse 2 dakika yukarı çıkar değiştiririm. Hadi tut bakalım elimi. Aferin sana. Yavaş. Hadi gel bakalım. Bir merhaba der misin?
Merhaba. Mert Ali. Yakala yakala. Hadi at. At bana. Gol. Seni gidi gidi yakından atıyor. Gol.
Herkesi gözleriyle esir ediyor.
<laughs>
<laughs>
At.
Kim gelmiş kim gitmiş. Bunu apartmanın muhtarı yapacak.
Şuraya bir şey yapacağım ona.
Elleme anneciğim. Ne o? Tahta.
Hadi bırakın. Aferin sana.
Herkese merhaba. <laughs> Ben internette bir tane börek videosu gördüm. Şimdi onu yapacağım. Saat gece 12. Neden yapmayayım? Çünkü gündüz Mert Ali bana yemek yaptırtmıyor. Sürekli onunla oyun oynamamı istiyor. Ve sürekli beraber olmamızı istiyor. Sonunda bana şu duvarı yıktıracak yani beni görebilmesi için. Çünkü Mert Ali yanında birini göremediği zaman Mert Ali'ye geliyorlar. Yufkam burada. Sizi nereye koyacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama kettle'ımın üstüne koyabilirim. Koyabilir miyim? Hayır, koyamam.
Kettle'ımın üstüne şıp dedi damladı.
Şöyle yapsam. Aa, tripodum nerede benim ya? Evde tripod var ama
Tripod nerede?
tripod nerede Mert Ali'den? Nereye koyacağım sizi? Neyse Sinan çeksin.
Oh, dur. Aha. Sen ben tripodu bulmaya gidiyorum.
Hayatta çekmez gıcık ya.
Ben de onun hiçbir işini yapmayacağım. Bu kamera konusunda bana hiç yardımcı olmuyor. Gıcık. Patatesli yapıyorum. Kaşar patates. Bu arada aşırı derecede kötü durumdayım. Niye olduğunu anlamadığım şekilde. Şimdi burada içine ne kattığıma şöyle bir bakayım. Kekik, nane. Annem katar genelde patatese. Normalde pul biber katabilirsiniz ama ben katmadım çünkü midem yanıyor. Sinan 2 gündür beni mahvetti. Takıyor musun?
Bulamadım.
Tutacaksın mecbur o zaman. Böyle Allah işte. Kaşar peynir, patates ve kekik, nane, tuz var. Başka hiçbir şey katmadım ama siz karabiber, pul biber katabilirsiniz. Dediğim gibi hem Mert Ali yesin diye hem de benim midem yandığı için ben koymadım. Şimdi inşallah yufkalar güzeldir. Bizim olduğumuz bölgede yufkacı yok maalesef. Ancak pazardan alabiliriz. Yamuk tutuyorsun sanki. Kamera oraya bakıyor. Açıyı biraz <laughs> ortala.
Ortadasın.
Bunu da peynirci babadan aldık. El yapımı diyor ama bakacağız. Şimdi ne oldu aşkım? Onu söyleyeceğim. Ha, tamam olabilir, akşam yemek yedik.
Tamam.
<laughs> Akşam yemek yediğimiz için o orada Mert Ali uyuyunca toparlıyoruz mecbur. Dediğim gibi izin vermiyor. Şimdi yufkanızı bu şekilde açıyorsunuz.
Yufkayı ver istersen.
Sosumun içinde soda, tuz, sıvı yağ ve şey var. Un var. Pürüzsüz kıvam alana kadar karıştırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hiç pütür olmayacak. Şimdi benim fırçam olacak ama o çekmecede galiba. Bir bakar mısın? Yuvarlak olan, benim alanım dar olduğu için ben şimdi şöyle göz kararı yapıp fırçayla yayacağım. Şu şekilde döktüm. Her yerine eşit şekilde şöyle şöyle. Ah canım kocam nasıl yardımcıdır. Canım ya vallahi var ya. Kocam sen olmasan ben bir hiçim ha. <laughs> Vallahi sen olmasan ben bir hiçim. Sen dışarıda çalışsaymışsın ben ne halt yermişim acaba?
Bazen onu düşünüyorum.
Ya benim evimde sineklik var. Bu cincik böcekler nereden giriyor ben anlamadım. Ve bu uçan bir böcek ve ben şu an panik oldum. Kocam onu öldür, yaparsın. Ya Sinan'ın da gece böcek öldürmeme gibi bir huyu var. İçine doldu.
Şimdi onu balkondan aşağı sallayacak. Uçtu mu?
Hayır.
Niye öyle panik ettin?
Panik etmedim lan.
Ne yaptın?
Ayağım yanlışlıkla şuraya bastı.
Ha? Uf, balkon açamıyorum. Sinekliğim var. Ama bu böcekler nereden geliyor fikrim yok ya. Ve ben bir anda gördüm ve bu böcekler hep benim karşıma geliyor. Yemin ederim soğuk soğuk ter döktüm. Gitti mi gitti mi? Ha? Emin misin?
Emin olmasam bile artık burada.
Tam buranın kapısını kapatalım. Bu böcekler nereden giriyor gerçekten bir bilgim yok ya. Geçen gün de eşek arısı girmiş eve. Nasıl girebilir ya? Bak konuşamıyorum o kadar yani. O kadar sinir oldum şu an. Neyse böreğimiz yarım kaldı. İşte börek yarım kalınca böyle oldu. Yani ıslak kaldı. Hızlı hareket etmek gerekiyor çünkü o böcek benim psikolojimi bozdu. Biz kaldığımız yerden devam. İlla fırçayla sürmek zorunda da değilsiniz bu arada. Yani şöyle şöyle de yapabilirsiniz.
Zaten katlayacaksın öyle.
Evet, katlayacağım. Yufkamı ıslattım, katladım. Nasıl katladığımı da söylüyorum. Buradan bir tane katladım. Buradaki uç, iki uç birbirine bakacak. Buradaki iki uç da birbirine bakacak şekilde katladım. Şimdi ortadan şu şekilde kesiyorum.
Yani kareyi 4 kareye bölüyorsun.
Evet. Bu şekilde de bu arada her yerine katladığım her kısma da harç sürdüm. Şimdi patatesli iç harcımı, ben solağım kızlar, biraz açı farklı olabilir, kusura bakmayın. Şu şekilde.
Son 4 taneye şey atabilir miyiz?
Ne? Airfryer mi?
Yok. Son 4 taneye pul biber atalım biraz.
Tamam.
Üstüne onların mesela çörek otu atarız.
Çörek otu atarım. Tamam. Sinan pul biberli sevdiği için. Tamam, şimdi nasıl katlıyoruz hemen onu göstereyim. Bir uçtan böyle. Bir uçtan böyle. Bir uçtan bu şekilde mektup yapıyoruz. Bir uçtan da bu şekilde yapıp ters çeviriyorsunuz. Bunlara bakmayın, tamam mı? Bunlar ilkinin günahı. <laughs> Bu şekilde yapıp üstünü sosluyorsunuz. Gene aynı sosumuzla. Tekrar katlıyorum. Bunu da kocam söyledi ha. Vallahi kocam benden daha yetenekli kızlar. Toplamda ben 3 yufkadan yapacağım. Biri de Sinan için olacak.
İç kalırsa hazırlayıp buzluğa da atabiliriz.
Evet, öyle de yapabiliriz. Mantıklı. Bak gene kafası çalıştı, görüyor musunuz? Bana bir çevirin. Vallahi bu adam benim beynim ya. Benim beynim. Yani benim beynimin çalışmadığı yerde kocamın beyni çalışıyor. Canlar bu arada ben üstüne yumurta sürmemiştim. Biliyorsunuz yumurtaya karşı, hele de bir de sıcakta sevmiyorum. <laughs> Hiç sıcakta değil, gündüz de yani soğukta da sevmiyorum. Ama baktım kızarmıyor. Sütle, pardon. Sütle yumurtayı karıştırdım. Öyle sürdüm. Şimdi kızaracak ama siz direkt yumurta da sürebilirsiniz. Ben yumurta kokusu olmasın diye süt koydum. Şimdi kızarır ama pişmiş. Ya pişmiş derken kızarmamış ama şey olmuş. Kızarmaya başlamıştı. Ama yumurta sürün tabii ki. Bu kadar. <laughs> Evet kızlar. Ay, şu an çok sıcak, yeni çıkarıyoruz ama bunlar daha iyi olmuş tabii. Sinan'a çok fazla yumurtalı sürdüm. Ben yumurtasızcıyım. <laughs> Ama güzel olmuş. Şöyle bir doku testi yapmak isterim.
Şu an çok sıcak.
Yapamıyorum, çok sıcak. Ama güzel pişmiş. Ama milföy gibi olmuş. Pof pof yani soğuyunca daha çok belli olacak. Şöyle göstereyim. Tabii ki de Sinan'ınkiler daha güzel duruyor. Çünkü üstünde susam var. Niye diye biz koymadık. Niye diye sorarsanız Mert Ali'ye susam şu anlık dokunuyor. Bana da aynı şekilde midemi yakıyor. O yüzden Sinan'a göre yaptım. Bizimkiler de burada Mert Ali şimdi. Yani inşallah tadı da güzel olmuştur. Size bunu göstermeden edemeyeceğim. Yani kesmeyeceğim de. Yumuş yumuşluğunu, pofidikliğini, içinde bol malzemesini göstermeden edemeyeceğim. Onu da söylemek istedim. Sadece ben bir tık tuzunu eksik koymuşum Sinan'a göre ama bana göre gayet iyi. Bakın. Yumuşacık börek. Ve yumurta da kokmuyor. Hadi gidin deneyin.